Suretim insan ama siretimi de insan kılmaya çalışıyorsam, iç dünyamı aydınlatmak zorundayım. Bunun için aklımla, irademle, vicdanımla, bilincimle alt beynimi, duygularımı, güdülerimi, dürtülerimi, hormonlarımı yönetmek zorundayım. Onları kontrol etmek zorundayım. Onların kontrolüne girmemek zorundayım öncelikle. İşte iş bu noktaya gelince bana bir takım değerler gerekiyor. Bir takım kıstaslar, ölçüler, kriterler gerekiyor.
Terbiye edici, evet, kendimizi terbiye edeceğimiz kıstaslar, ölçüler, evet.
Eyvallah, eyvallah. Ben bu kıstasları ve değerleri Kur'an'da buldum.
Evet.
Bendeniz hem İmam Hatip, hem ilahiyat, hem de yurt dışında Ezher'de eğitim gördüm. Eğitimimin tamamı dini eğitim, teoloji eğitimi gördüm.
Evet.
Ta küçük yaşlarda evimde Kur'an'ı ezberlemeye başladım. Fakat bendeniz ilahiyatta Kur'an'la tanıştım. Bunun acısını gördüm. Hatta bir kriz anında tanıştım. Bir iç kriz anında tanıştım. Eğer o düştüğüm krizde Kur'an'la yüzleşmeseydim, Kur'an'la yüz yüze gelmeseydim, eyvallah.
Hocam bir şey soracağım burada. Kur'an'ın nesiyle yüz yüze gelmek? Yani insanlar, evet, evet,
Kur'an'ın anlamıyla yüz yüze geldim. Kur'an'ın lafzıyla zaten bebekliğimden beri yüz yüzeyim.
evet, beri yüz yüzeyiz.
Yani orada hiçbir eksiklik yok ki.
Evet,
Ama Kur'an'ın içinde bir anlam olduğunu bize kimse öğretmedi. Kur'an'ın bir manası olduğunu bize kimse öğretmedi. Kur'an'ın bize bir şey söylediğini kimse öğretmedi bize.
evet,
İşte bunu fark ettiğimde, Kur'an'da bir anlam olduğunu fark ettiğimde, ezberimde olan o surelerin manalarını okudukça tepemden aşağı kaynar sular döküldü. Eleştirel bir gözle okuduktan sonra şunu gördüm ki, bu kitap potansiyel olarak sureti insan yaratılmış ama sireti, ahlakı, zihni, aklı, vicdanı olgunlaşmamış insanın kullanma kılavuzudur.
evet.